Teknolojisine sahip olan 35 mikron kesebilen bu bıçaklardan gelen ses. Kendi içerisindeki motor fırçasız bir motor. Şimdi fırçasız motor deyince bakır sargılarla yapılmış olan motorlardan değil ya da bir kömürle çalışan motorlar değil. O motorlar eski tür motorlar, dolayısıyla yüksek akım çeken, çok çok bataryayı bitiren motorlar. Pil teknolojisi çok fazla geliştirilemediği için motor teknolojisini geliştirmeye çalıştılar. Dolayısıyla bu motor etrafında mıknatıslarla dolu olan bir yapının içerisinde çalışıyor. Çok daha az enerji tüketiyor ama inanılmaz verimli çalışıyor. Sürtünme olmadığı için, bir manyetik alan içerisinde döndüğü için muazzam sessiz, çok güçlü, çok dayanıklı ve uzun ömürlü oluyor. Ve bu motorlar suyun içerisinde dahi çalışabiliyor. Ve günümüzde bu motorlar pek çok alanda kullanılıyor. İşte dronlarda bu kullandığımız işte matkap, spiral gibi motora ihtiyaç